Bugün seninle e, kırk iki yıllık o süreci konuşacağız. İsminin Ahu olduğu, başka isimler de taşıdığı, Mürvet'i unuttum dediğin. kırk iki yılı öyle dakikalar içerisine sığdırmak kolay değil.
Mümkün değil.
Ama e, haykırmak istediğin için ben seni anlasınlar da istiyorum. E, bir o ilk zamanlara gidelim beraber. E, o şiddetle beraber tamam dövmeyin artık, yapacağım, zorundayım dedin. Sonra nasıl gitti sonraki zaman?
Alışmak zorundasın. Alışmaya başlıyorsun. Tabii hani çekiyorsun. Bunu o seni oraya getiren insan bunu hissedemez. Bunu ben hissediyorum. E tabii acı çektiğimi bile ona söyleyemiyorsun. Yani söylediğim an acaba bu acının üstüne bir de dayak yersem iki acıyı birleştirdiğiniz zaman ne olabilir? Yani ibretlik oluyorsun açıkçası. Zaten onların tabirinde şudur. Ya ben bunun ağzını bunu patlatırsam diğer kadınlara ibretlik oluruz. İbret olsun ki yapmasınlar. Hani biz ne dersek onu yapsınlar. E yapmak zorunda kalıyorsunuz. Yani yapıyorsunuz. İsteseniz de istemeseniz de yapacaksınız. Alternatifi yok. Nereye gideceksin? Hadi yapmadım veya dinlemedim. Yaş küçük. Gidecek yer bilmiyorsun, yol bilmiyorsun, bir anan yok, bir baban yok, bir sülalen yok ki gidip sığınasın. Zaten sığındığımda ne olduğunu gördüm. E ne yapayım? Ne yapabilirim? İnsanın bir annesi olsa, bir babası olsa veya bir büyüğü olsa illaki gidecek bir yeri vardır. İnsanlar bana diyor ki e işte gidecek yerin yok muydu oradan kurtulsaydım. Zaten gidecek yerim olsaydı giderdim. Zaten bir ailem olsaydı oraya düşmezdim. Nereden baksan bir altı yedi aya yakın kaldım. Kaldım. Ondan sonra zaten şey başlıyor, hani bir süreç başlıyor. Artık e, bu herkesin başına gelmiştir oradaki genel evi ortamında. Her kadın bunu yaşamıştır. Önce bir doğu görevi yaptırırlar sana. Doğu'ya da gittim. Bursa'ya da gittim. Yani Türkiye'nin genelinde otuz yedi otuz sekiz vilayet gezdim açıkçası. Yani şöyle oluyor. Parayı nerede çok kazanıyorsan dostun seni oraya götürür. Deneme yapar. Aa, burası iyi, orada kalsın. Bir altı yedi ay durursun veya bilemedim bir sene durursun. Bir sene sonra baktı kişi oluyor, hemen yer değiştirir. Gözün açılmasın.
Peki e, özellikle işte orada e, ne büyük bir e, aslında çelişkidir ve saçmalıktır ki sana bunu yaptıran insanlara dost deniliyor.
Evet.
İnanılır gibi değil.
O dost kelimesini hiç sevmiyorum biliyor musun?
Evet.
Şu anda bazen arkadaşlar işte biz dostuz. Hayır dost değiliz seninle, arkadaşız diyorum. Bir tepki veriyorum hemen.
Sen e, daha yaşın da aslında reşit de değilken sen, sana bunu yapan insanlardan nerede kurtuldun ve kurtulduktan sonra bu hayatın içinden nasıl çıkamadın?
Konya'ya gittim. Konya'da ayrı bir ilk vesikalandım. Yani vesikayı aldım.
Yani evlilik cüzdanını aldım diyebilirim. O benim için bir evlilik cüzdanıydı ve hala o evlilik cüzdanını atamıyorsunuz. yetmiş beş yaşına kadar silemiyorsunuz onu. yetmiş beş yaşında silinse ne olur, silinmese ne olur? Çünkü bir iş yerine gireceğin zaman otomatikman senin ne iş yaptığın çıkıyor. E adam sana diyor ki ya benim ya da ekmek yiyemezsin açıkçası. Ben bunu daha bir hafta önce bu teklifi aldım. Bir hafta oldu. Benim ilk ve genel evinde aldım. Ki yani her yerde sözü geçen bir kadındı patronum. Yani aslında bir kurtuluş ya. Yani bir yerden çıkıp bir yere gitmek bir kurtuluş. Bak bunu kimse anlatmamıştır ve kimse de bilmez. Biz kendi içimizde biliriz. Hani dostunuz sizi atıyorum İstanbul'dan aldı, Konya'ya götürdü. Acaba diyorsun Konya'dan kurtulabilir miyim bundan? Kaçabilir miyim? Hep bir kurtuluş için aslında bir takım memleketlere gidiyorsunuz. Maalesef o da olmadı. İlk uyuşturucu orada. İlk dayak orada. İlk baskı orada. Ve ben ya müşteriye diyorum ki polise şikayet et, beni alsınlar buradan. Benim yaşım küçük. Aslında aldım. Yaşın küçük olsa ne olur, olmasa ne olur. O aldın mı bitti. Hayatın da bitti, yaşamın da bitti. Bu işi yapacaksın.